Selam can dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Zeka videolarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda yine sizler için birbirinden güzel zeka soruları hazırladım. Haydi başlayalım. Birinci sorumuz kibrit çöpleri ile ilgili. Yukarıdaki kibrit çöplerinden sadece birini değiştirerek eşitliği sağlayınız diyor. Kibrit çöpleri verilmiş. 6 artı 4, 4. Normalde 6 artı 4 kaç yapar? 10 yapar. Bizler bu eşitliği sağlayacağız. Bir tanesinin yerini değiştireceğiz ve eşitliği sağlayacağız. Haydi biraz düşünün bakalım. Bir tane kibrit çöpünü alacağız, yerini değiştireceğiz. Evet. Nasıl olabilir? İstediğiniz herhangi bir kibrit çöpünü alıp değiştirebilirsiniz. Evet. Bulan var mı? Biraz daha düşünün. Evet, sorumuzun cevabını veriyorum. Güzel dostlarım, şu artı işaretindeki şu kibrit çöpünü alıyoruz. Buraya böyle koyuyoruz. Şöyle düzgün olmadı, bir daha koyayım. Böyle koyuyoruz. Kaç oldu? 8 eksi 4 eşittir 4. Bu şekilde eşitliği sağlıyoruz. Geçiyorum. Geçiyorum dedim ama sorumuzun bir cevabı daha var. Nasıl? Bakın şunu alıyoruz böyle. Ne yapıyoruz? Buraya koyuyoruz. Burası ne oldu? 0. Burası 4. 0 artı 4 eşittir 4. Bu şekilde de sorumuzu cevaplayabiliriz. Şimdi geçelim. İkinci sorumuz. Bir sepette 7 elma var. İkisini aldınız. Kaç elmanız oldu? Evet. Bir sepette 7 elma var. İkisini aldınız. Kaç elmanız oldu? Sorumuzun cevabına 5 yanıtını verenler yanlış yaptı. Sorumuzun doğru cevabı kaçtır? Evet, 2'dir. Neden 2'dir? Zaten diyor ikisini aldınız. Kaç elmanız oldu? İkisini aldıysak kaç elmamız olur? 2 elmamız olur. Bu kadar basit. Geldik 3. sorumuza. Bir sınıfta 5 çocuk var. Bunlardan Kerem kitap okuyor. Şeyma şarkı söylüyor. Selim satranç oynuyor. Ömer ise ödev yapıyor. Peki 5. çocuk Zeynep ne yapıyor? Haydi bir kez daha okuyun sorumuzu ve cevaplayın. Kerem kitap okuyor, Şeyma şarkı söylüyor, Selim satranç oynuyor, Ömer ise ödev yapıyor. Zeynep ne yapıyor? Evet.
Acaba şöyle bir ilişki kurulabilir mi? Kerem kitap okuyor, Şeyma şarkı söylüyor, Selim satranç oynuyor, Ömer ödev yapıyor. Acaba böyle harflerle ilgili bir bağlantısı var mı bu sorunun? Zeynep de mesela zil mi çalıyor acaba? Diyebilir miyiz? Bence diyemeyiz. Sorumuzun cevabını veriyorum. Sorumuzun cevabı Zeynep satranç oynuyor olacak. Neden? Çünkü satranç oynamak iki kişiyle olur. Şimdi Kerem kitap okuyormuş, Şeyma şarkı söylüyormuş, Ömer ödev yapıyormuş, Selim satranç oynuyormuş. Sınıfta da 5 kişi varmış. Peki Selim satrancı kimle oynayacak? Kimle oynayacak? Evet, Zeynep'le oynayacak. Çünkü Kerem'le olmaz. Ömer'le olmaz, Şeyma'yla olmaz. Geride kim kaldı? Zeynep kaldı. Doğru yanıtımız satranç oynuyor olacak. Dördüncü sorumuzu açtım. Tedbirli 1, fikirsiz 2, küçücük 3, kahvaltılık soru işareti. Evet, soru işaretinin olduğu yerde kaç olmalı? Haydi biraz düşünün. İpucu vereyim mi? Sorumuzun cevabı ekranda yazıyor. 4 mü acaba? Dördüncü sorumuzun cevabı 4 mü acaba? 1, 2, 3, 4. Ekranda yazıyor. Evet, 4 değil. Evet, biraz daha düşünelim. Kaç o zaman? Evet. Sorumuzun cevabı arkadaşlar 6. 6 yazıyor mu ekranda? Yazıyor. Nerede yazıyor? İşte burada yazıyor. Bakın, tedbirde 1 var. Fikirde 2 var. Değil mi? Küçücükte 3 var. Kahvaltılıkta da 6 var. Sorumuzun cevabı 6. Beşinci sorumuzu daha önce duymuş olabilirsiniz. Bir yarışmada ikinciyi geçen kaçıncı olur? İkinciyi geçen kaçıncı olur? Evet. Yanıtınız 1 mi? Birinci mi? Yanıtınız birinci ise yanlış yaptınız. Doğru cevabımız ikinci olacak. Neden? Şöyle düşünelim. Bir koşu yarışı var. Birinci, ikinci, üçüncü. Şimdi üçüncü olan kişi ikinciyi geçerse buraya gelir. Kaçıncı olur? İkinci olur. Birinci olmaz. Doğru yanıtımız ikinci olacak. Peki bir yarışmada sonuncuyu geçen kaçıncı olur? Sonuncuyu geçen sonuncu mu olur? Hayır. Güzel dostlarım, bir yarışmada hiçbir zaman sonuncu geçilemez. Sonuncu sonuncudur.
Altıncı sorumuz yine kibrit çöpleri ile ilgili. Yukarıdaki kibrit çöplerinden ikisini çıkararak iki eşkenar üçgen elde ediniz. Buradaki kibrit çöplerinden iki tanesini çıkaracağız. İki tane eşkenar üçgenimiz olacak. Bunu nasıl başarabiliriz? Haydi biraz düşünelim. Evet. Mesela şu ikisini çıkardığımızda 1, 2, 3 tane olur değil mi? Olmaz. Evet. Şu ikisini çıkardığımızda yine 1, 2, 3 olur. Olmaz. Şununla bunu çıkaralım. Ama burada bir tane fazlalık kalır. Tamam, iki tane olur ama fazlalık var. Bu da olmaz. Evet, biraz da siz düşünün bakalım. Nasıl olmalı? Evet, hangi iki çöpü çıkarmalıyız? Evet. Sorumuzun cevabını veriyorum güzel dostlarım. Şu ikisini veya şu ikisini veya şu ikisini çıkarabiliriz. Yani ortadaki 3 tanesinden ikisini çıkarabiliriz. Şu ikisini çıkardığımızı düşünelim. Bunları çıkardık. Bakın bir tane burada var. Başka var mı? Bir tane daha var. Bir tane de büyük var bakın. Evet. Bir tane de böyle var. İki tane eşkenar üçgenimiz oluyor. Şu iki çöpü çıkarırsak veya bununla bunu çıkarırsak fark etmez. Ortadaki 3 tanesinden ikisini çıkarırsak iki tane eşkenar üçgen elde ederiz. Şimdi bir önceki zeka soruları videomuzda size sorduğum bir soru vardı. Bu şekle benziyordu. Şimdi o soruya bakalım. Güzel dostlarım, sizlere bahsettiğim soruyu açtım. Ekrandaki bu soruyu bir önceki videomuzda size sormuştum. İzleyenler hatırlayacaktır. Aşağıdaki şekilde kaç tane üçgen vardır diye soruyordu. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Cevap 16 mı? Hayır. Başka üçgenler de var çünkü onları da saymamız lazım. Bakın bir tane şöyle var. Bir tane şöyle var. Bir tane de büyük var böyle. 3 tane değil mi? Şunları silelim. 3 tane daha yazalım. Sonra bir tane bakın şöyle var. 1. Bir tane şöyle var. 2. Bir tane şöyle var. 3. Bir tane şöyle var. 4. Bir tane de böyle var. 5. 5 tane daha yazalım. 5. Tamam. Şimdi bir tane böyle büyük var bakın. Bir tane de böyle yanında var. 2 tane daha yazalım.
Gördünüz mü? Bir de şöyle bir üçgenimiz var bakın. Evet, bir tane daha yazalım. Şimdi toplayalım bakalım. 16, 3 daha 19, 5 daha 24, 2 daha 26, 1 daha 27. Sorumuzun cevabı 27 olacaktı. Birçok arkadaşımız doğru yapmış. Onları yürekten kutluyorum. Şimdi son sorumuza geçiyoruz. Son sorumuzu siz cevaplayacaksınız. Haydi sorumuza bakalım. Can dostlarım, sorunuzu açtım. Bu soru aynı zamanda bir matematik sorusu. Bir çocuk 1 saat arayla 6 bardak su içiyor. Bu çocuğun 6 bardak suyu içmesi kaç saat sürer? Soruyu dikkatli bir şekilde bir kez daha okuyorsunuz ve sorumuzu cevaplıyorsunuz. Cevabı aşağıya yorumlar bölümüne yazıyorsunuz. Yorumlar bölümüne sadece cevabı yazmıyoruz biliyorsunuz. Videomuzla ilgili, kanalımızla ilgili düşüncelerimizi yazıyoruz. Ayaz hocamıza tavsiyelerimiz varsa bunları da yazıyoruz. Bunun yanında videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Güzel dostlarım, hepinizi çok seviyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kalınız sağlıcakla.